Şimdi tahtaya yazdığım e, kesirleri ondalıklı gösterimlere çevireceğim. Peki nasıl çevireceğiz? Şimdi eğer paydam on, yüz, bin ise zaten direkt ondalıklı, ondalıklı gösterime çevirebiliriz. Paydam yüz, virgülden sonra iki sayı olacak. Kaç tam? sıfır tam yüzde bir. Buraya bakıyorum. Paydam on, yüz, bin değil. Ben hemen bunu genişletiyorum. Kimle? beş ile genişletiyorum ki paydam on olsun. O zaman bunu da ondalıklı gösterim şeklinde yazabilirim. Kaç tam? sıfır tam. Virgülden sonra bir sayı olacak. Onda beş. Şimdi buradaki bir bölü üçe baktığımızda bunun paydasını on yapmaya çalışıyorum, yüz yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Peki böyle mi kalacak? Hayır, böyle kalmayacak. Kesir çizgisinin bir diğer anlamı bölme işlemi anlamına gelir. Ne yapıyorum hemen? biri üçe bölüyorum. Küçük sayı büyük sayıya bölünebilir. Ee, yine virgüllü sayı elde ederiz. Ee, ya da devirli sayı elde edeceğiz. Şimdi buraya baktığımda birin içinde üç var mı? Yok diyor musunuz gibi geliyor ama hayır var. Kaç defa var? sıfır defa var. sıfır kere üç sıfır. Kalan bir. Yanında bir sıfır koydum. sıfır koyunca virgül koyuyoruz. Onun içinde üç var mı? Var. Kaç defa? üç defa. üç kere üç dokuz. Kalan yine bir oldu. bir sıfır koyuyorum. on, onun içinde üç var mı? Var. üç defa. Bakın kalan hep bir, bir diye gidecek şöyle. Hatta bir sıfır koyayım. Hep böyle gelecek. O zaman bu da üç, üç, üç diye sonsuza doğru devam edecek. İşte biz böyle sayılara devirli sayı diyoruz. Çünkü burada üç devrediyor. sıfır virgül üçün devrettiğini gösterecek ifademiz ise üzerine çizgi koymamız. Eğer mesela, eğer mesela ikisini birlikte kullanmayalım tabii değil mi? on iki burada yirmi beş devresin. Şöyle yazıyoruz, tamam mı? yirmi beşin devrettiğini söylüyor. Toparlayabilmek için de hemen uzun uzun yazmayacağız ya. O yüzden de çizgiyle üzerinde bir çizgi koyarak devirli sayı olduğunu ifade ediyor bize. Şimdi çözümleme yaparken aslında ne yapıyoruz? E, sayılarımızın, rakamlarımızın basamak değerlerini buluyoruz ilk önce. Basamak değerlerinden önce de isimlerini biliyor olmamız gerekir. Şimdi burayı biliyoruz zaten. Burası tam kısım. Burası ise ondalıklı kısım. Siz tam kısmı biliyorsunuz. Tam kısmı nereden biliyoruz biz? İlkokuldan beri. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Basamak değeri nedir? bir çarpı yüzden yüzdür. sıfır çarpı ondan sıfırdır. Hatta şöyle yazalım. sıfır, birdir burası. bir çarpı yüz, yüz, sıfır çarpı on, sıfır. Burası da birler basamağı, beş çarpı birden beş. Burada hemfikiriz. Şimdi Gelelim buraya iki yüz sekiz olarak tabii düşünmüyoruz. Virgül var ya, burası ondalıklı kısım. Burası onda birler basamağı. Şimdi onda bir dediğime göre onda bir, değil mi? Basamak değerini bulmak için iki ile çarpıyorum. Burası yüzde birler basamağı, virgülden sonra ikinci sayı yüzde bir. Paydası yüz, payı bir, sıfırla çarpıyorum. Bu sekiz ise binde birler basamağı. sekiz çarpı binde bir diyorum. Şimdi kesirlerde çarpma işlemini biliyoruz. Paydasında gizli bir bir var. iki bölü on oluyor. E bu da sıfır virgül ikidir. Bu da aynı şekilde sıfır çarpı bir bölü yüz ya. sıfırdır. sıfır yutan eleman. Bu da sekiz bölü yüzdür. Paydasında gizli bir bir var. sekiz bölü yüz diyorum. bindir. Buradan da sıfır virgül sıfır sıfır sekiz geldi. Şimdi virgülden sonra zaten bir sayı varsa paydam ondur. Virgülden sonra iki sayı varsa payda yüzdür. Virgülden sonra üç sayı varsa payda bindir. Çözümleme yaparken bu bulduğumuz basamak değerlerini topluyorduk. En baştakini yazıyorum. yüz artı sıfır artı beş artı sıfır virgül iki artı sonra sıfır artı sıfır virgül sıfır sıfır sekiz diyoruz. İşte bu, bu sayımızın çözümlenmiş halidir. Şimdi bize çözümlenmiş halini vermiş. Bizden sayıyı oluşturmamızı istiyor. Sayıyı oluşturmadan önce çizgilerimi çiziyorum. Şimdi burası tam kısım, burası ondalıklı kısım. Tam kısma geldiğimde bakıyorum iki çarpı yüz. Hangi basamak? Yüzler basamağı. Birler, onlar, yüzler. Kimi yazıyorum? ikiyi yazıyorum. Buraya baktığım zaman iki çarpı bir. Hangi basamak? Birler basamağı. Birler basamağı burası. O zaman oraya da ikiyi yazıyorum. Geliyorum sekiz çarpı bir bölü bin yazmış. Buraya sıfır virgül sıfır sıfır sekiz de yazabilirdi. Buraya sekiz bölü bin de yazabilirdi. Üçü de olur. Şimdi hangi basamak? Binde birler değil mi? O zaman buraya yazdım. E peki aralara ne yazacağız? İşte oralarda da kim vardır? Sıfır vardır diyoruz. Şimdi ondalık gösterimlerde çarpma ve bölmeyi anlatacağım. Ee, geçen sene toplama çıkarmayı görmüştük. Çarpma ve bölme biraz daha farklı. Hatta daha kolay. Şimdi toplama ve çıkarmada ne yapıyorduk? Virgüller aynı hizaya geliyordu. Çarpmada böyle bir şey yok. bir virgül iki ile kimi çarpalım? on iki tam onda dördü çarpalım. Şimdi virgül yokmuş gibi düşünüyoruz ilk başta. Bunu on iki olarak düşüneceğim. Bunu da yüz yirmi dört. Hemen geliyorum burada çarpıyorum yüz yirmi dört ile on ikiyi. iki kere dört, sekiz. dört, iki. dört, iki, bir. Topladım. sekiz, sekiz, dört, bir. Şimdi virgülleri ne yapacağız peki? Kullanmayacak mıyız? Kullanacağız. Birinci çarpana bakıyorum. Virgülden sonra kaç sayı var? Bir sayı var.
İkinci çarpana bakıyorum. Virgülden sonra kaç sayı var? Bir sayı var. Topluyoruz bunları. iki sayı. O zaman ne yapıyoruz? Burada yani sağdan sola doğru iki defa kaydırıyorum. bir, iki. Virgül buraya geldi. Yani cevap on dört tam yüzde seksen sekiz oldu. Aslında bu kadar. Eğer e, ya da bir tane daha yapalım mı? Yapalım. dört çarpı bir virgül yirmi dört diyelim bu sefer de. Yine yüz yirmi dört ile virgül yokmuş gibi yirmi dördü çarpıyorum. on altı, sekiz, dokuz, dört, sekiz, dört, iki. on yedi, sekiz, dokuz, iki. Şimdi burada virgülden sonra kaç sayı var? Bir sayı. Virgülden sonra kaç sayı? iki sayı. Topla üç sayı. O zaman bir, iki, üç. Virgülü buraya koyuyoruz. iki tam binde kaç oldu? dokuz yüz yetmiş altı. Şimdi de bölmeyi anlatayım. Şimdi bölme de şöyle. Mesela işte on iki virgül dördü bölelim. bir virgül sıfır virgül ikiye mi bölelim? bir virgül ikiye bölelim. Şimdi buraya baktığımda bölmede şunu yapacağız. Virgülden sonra e, sayılarım eşit mi? Yani sayı adeti eşit mi? Virgülden sonra bir sayım var, virgülden sonra bir sayım var. Eşitse direkt virgülleri alıyoruz. Bunu yüz yirmi dört olarak düşünüyoruz, bunu on iki. Sonra da bölüyoruz. yüz on ikinin içinde on iki bir defa var. Kalan sıfır, buradan dördü indirdik. sıfırı koyuyorum. sıfırı koyunca virgül koyuyorduk. kırkın içinde on iki var mı? Var. üç defa. Yine kırk kaldı. üç defa. kırk diyorum, otuz altı. Böyle gidecek değil mi? Yani bunun cevabı kaç oldu? Devirli sayı. üçün üzerine çizgiyi koyduk. Bunun cevabı bu. Eğer virgülden sonraki sayı adetim eşit değilse, hemen ona bakalım. Şimdi on beşi bir virgüllü sayıya böleceğim. Burada neydi? Virgülden sonraki sayı adetimin eşit olması lazım. Buraya baktım. on beş değil mi? Virgül var mı? Var aslında. on beş T L'yi biz nasıl ifade ederiz? Şöyle ya da şu şekilde ifade edebiliriz. Virgülden sonra yazılan sıfırların bir önemi yok. O zaman ben hemen ne yapıyorum? Virgülden sonraki sayı adetini eşitliyorum. Eşitledikten sonra virgülleri çekip alıyorum. Burası yüz elli oluyor. Burası sıfır altı ya. sıfır altı da altıdır aslında. altıya bölüyorum. on beşin içinde altı bir, iki defa var. on iki kalan üç, sıfır, otuzun içinde altı var mı? Var. Kaç defa? beş defa. beş kere altı otuz. Kalan sıfır. O zaman neymiş bunun cevabı? on beşin içinde e, sıfır tam onda altı kaç defa varmış? yirmi beş defa varmış diyoruz. Bölmemiz de bu şekildeydi. Bir de burada yuvarlamalarımız var.
Şimdi yuvarlamalarda ne yapıyoruz? Hemen onu da hızlı bir şekilde anlatayım size. Mesela bunu hangi basamağa göre yuvarlayalım? Onda birler basamağına göre. Onda birler basamağı burası. Şimdi kuralı söyleyeceğim. Bir de şöyle olsun. Yine onda birler basamağına göre yuvarlayalım. Kuralım şu. Şimdi hangi basamağa göre yuvarlıyorduk? Onda birler. O basamağın sağ tarafına bakıyorum. Sağ tarafı. Eğer sağ tarafı beşten küçükse sayı değişmiyor. Sayı aynen kalıyor. Birden sonraki sayılarımız sıfır oluyor. Zaten bunu yazmamıza gerek yok. sıfır tam onda bire dönüştü. Buraya baktığım zaman yine onda birler basamağının sağındaki sayıya bakıyorum. beşten büyük mü? beşten büyük. O zaman diyorum ki beşten büyükse burayı bir arttırırım. sıfır virgül sıfır tam. Burası iki olur. Gerisi yine sıfır olur. Bu da sıfır tam onda ikiye dönüştü. Yani sağındaki rakama bakıyorum. beşten beş ve beşten büyükse hangi basamağa göre yapıyorsam onu bir arttırıyorum. Hatta şöyle yapalım, elli altı, yüz yirmi sekiz. Diyorum ki onda birler basamağına göre yuvarlayalım. Hatta yüzde birler. Yüzde birlere göre yuvarlarsam sağındaki sayıya baktım sekiz. beşten büyük. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki bu bir artar diyorum. bir artarsa on üç olur. Devamında sıfır olur. Bu sıfırda yazmayız. Cevabımız bu oldu. Eğer birler basamağına göre yuvarlamak istiyorsam birler basamağına baktım altı. Sağına bakıyorum bir. beşten küçük. beşten küçükse bu aynen kalır. Diğerleri sıfıra dönüşür. Yani cevabım kaç oldu? elli altı oldu. Şimdi on yüz bin ile çarpmak ve bölmeden bahsedeceğim. Ee, bir sayıyı on yüz bin ile çarpıyorsak, bak çarpmaktan bahsediyorum. Yani genelde sayımızı ne yaparız? Büyütürüz. Peki bu sayının büyüyebilmesi için virgülün ne tarafa kayması gerekiyor? Sağa doğru kayması gerekiyor. O zaman sağa doğru kaç defa kaydıracağım? Şuradaki sıfırın anlamı bir defa kaydır. Eğer yüz olsaydı iki defa kaydır. Eğer bin olsaydı üç defa kaydır. Biz ne demiştik? on demiştik. Bir tane kaydıracağım. Yani kaç olacak? beş yüz altmış bir tam onda iki oldu. Eğer yüz ile çarpsaydım bir, iki. iki defa kaydırdım. Virgül buraya geldi. Buraya gelince silerim. Yazmama gerek yok. Sayım beş bin altı yüz on iki oldu. Eğer bin ile çarparsam iki virgül kaydırdım. Sıfırları kullandım. Peki bu sıfır ne olacak? Bildiğimiz çarpma işlemi. Ne yapıyorduk? Çarpınca sona ekleniyordu. Cevabım elli altı bin yüz yirmi oldu. Şimdi bölme yaparken peki ne yapacağız? Sayıyı küçülteceğiz.
Yine ona bölüyorum. Küçülteceğim için virgül nereye kalacak, kayacak? Sola kayacak. Bir virgül kaydırdığım zaman, çünkü bir sıfır bir virgül kaydıracak. Kaç oldu sayım? beş tam binde altı yüz on iki oldu. Yine yüze bölelim. yüze böldüğüm zaman ne olacak? iki tane kayacak. Yani buradaydı ya. bir, iki. Yani virgül buraya geldi. Peki buraya geliyorsa bunun bir tam kısmı olmalı. sıfır tam. Eğer bin olsaydı yüzde bölünce virgül buraya gelmişti ya. iki tane kaydırdım. bir, iki. Buraya geldi. Bunları kullandım. Bir tane sıfırım kaldı. Onu da kaydırıyorum. Şuraya geliyor virgül. E bunun bir tam kısmı olmalı. Cevabım bu oldu. Şimdi hızlı bir şekilde kısa kısa örneklerle aslında ondalık gösterimlerden bahsettik. Bunların tekrarlarını yapıyorsunuz. Hepinize kolay gelsin. İyi tatiller hepinize.